Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere yine şöyle çok güzel çıtı pıtı kabartmalı bir örgü modeli anlatacağım. Modelimiz oldukça çok çabuk ilerliyor. Şöyle bebek örgülerine çok yakışacak bir örnek. Yine berelerde falan da çok yakışacağını düşünüyorum. İki ilmek ve katlarından oluşmakta. Modelimizi ters yüzünden kuruyoruz. Burada 3,5 numara şişle ben çalıştım. Orta kalınlıkta bir iple. Yine 3,5 numara şiş ile size modelimin anlatımını yapacağım. 20 ilmek attım şöyle. Bir sıra tersten bir sırada düz yüzden düz örerek örgümün ters yüzüne geldim. Örgümü modeli ters yüzde kuracağız. Bu modelimiz daha çok böyle orta kalınlıkta ve kalın iplere uygun olacak bir örnek. Örgümün ters yüzündeyim, modelimi kuracağım. Kenar ilmekten sonra bir ilmek ters örüyorum. Sıradaki ilmeğimi düz öreceğim. İki kez öreceğim. İlk önce şöyle ilmeğimin yönü bu şekilde. İlk önce bu şekilde içinden batarak bir düz ördüm. Hafifçe uzatıyorum ve ilmeğimin arkasından girerek şişimden çıkarmadan tekrar bir kez daha düz örüyorum. Bir ilmekten iki ilmek elde ettik. Bir ilmek ters örüyorum. Şu ilmeğimin yönünü değiştireyim şöyle. Ters ilmekten sonra düz ilmeğimi bir kez bu şekilde örüyorum. Bir kez de bu şekilde içinden batarak örüyorum. Yapacağımız işlem sıra sonuna kadar bu şekilde. Düz ilmeğimi bir kez ördüm. Bir kez de şöyle ilmeğimin arka tarafından ördüm. Bir ters, sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyorum. Sizler bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olduktan sonra bildirim zilini aktif hale getirirseniz yayınlamış olduğum videolardan haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni, yorum yaparak da beni desteklerseniz çok sevinirim. Evet, sıramı tamamladım. Modelimi şimdi ikinci sırasında örgümün düz yüzündeyim.
Burada şimdi gözüken bu ters, bu bir ilmekten çıkardığım iki ilmeğim. Bunun ikisini ters olarak öreceğim. Şöyle ters gözüküyorlar. Bu ters gözüken iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Düz gözüken ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir ilmekten çıkarmış olduğum iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Düz gözüken ilmeğimi düz olarak örüyorum. İki ilmeği birlikte ters örerek kestim. Bir ilmek düz ördüm. İki ilmeğimi birlikte ters olarak örüp kestim. Bir ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğimi de ördüm. Modelimi şimdi ikinci kez kuracağız. Yerlerinde değişiklik yapacağız. Yine örgümün ters yüzündeyim. Kenar ilmekten sonra bu defa burada bu ters gözüken ilmeğe düz ilmek olarak model yapacağım. Bir ilmek içinden ördüm. Bir ilmek de arkasından ve bir ilmek ters örüyorum. Ters olan ilmeğime düz olarak ördüm. Bir de arkasından örüyorum. Bir ilmekten iki ilmek çıkardım ve bir ilmek ters ördüm. Ters olan ilmeğimi bir kez düz ördüm. Bir kez de arkasından batarak düz ördüm. Bir ilmek ters. Yine ters olan ilmeğime geldim. Bir ilmek düz, bir de arkasından batarak düz örüyorum. Ters ilmek ördüm. Burada şimdi gözüken ilk düz ilmeğim var. Düz olarak örüyorum. Bir ilmekten çıkardığım iki ilmeğimi de ters olarak birlikte örerek kesiyorum. Bir düz, iki ilmeği birlikte ters olarak ördüm.
İki ilmeği birlikte ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de şöyle düz olarak ördüm. Bu model daha çok böyle orta kalınlıkta iplerle kendini gösteriyor. İnce ipler de güzel olmaz. Modelimi tekrar burada kurulma aşamasına geldik. Burada da yine şu düz gözüken ön yüzde kesmiş olduğum ilmeklerimi ters öreceğim. Ters gözüken ilmeğimize de düz olarak işlem yapacağız. Bu şekilde. Evet. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Şöyle ilerledikçe daha da çok kendini belli ediyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.